Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Süper Lig başladı. Başlamasıyla birlikte Hakem Günlüğü programı da birinci hafta maçlarını ve yeni MHK'yi ve yeni hakemleri değerlendirerek sezona giriş yapıyor hızlı bir şekilde. Halil İbrahim Dinçdağ'layız yine. Halil, hoş geldin, ne haber?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Senden ne haber? Nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Galiba bu program da 3. sezonuna mı giriyor? Ne oluyor? Vasatlı Övgü'de 3. sezon 2021'de başlamışız. Bu da 3. sezon. Maşallahımız var.
Evet.
Tahtaya vuralım.
<laughs> Evet, aynen.
3. sezona evet, mesajla başlıyoruz.
İstikrarla gidiyoruz. Yani,
İyi fikirler kahveyle başlar tişörtüyle karşımızda <laughs> Halil İbrahim. Muhteşem bir fikir.
evet.
Bizim de aklımıza bu Hakem Günlüğü programı bol kahveden sonra geldi ama bir kahve sponsorumuz yok. Olursa seviniriz diye böyle bir reklam sokayım araya.
Evet.
Evet, yazı bitirmek üzereyiz. Artık sıcaklar son sıcaklardır diye düşündüğümüz günlerin içindeyiz. Ve bu sıcaklarda lig de başladı. Ligin başlamasından evvel tabii ki yeni TFF, MHK ve hakemleri konuşarak gireceğiz. Sezona başlangıcımızı böyle yapıyoruz. Top sende Halil.
Evet, yeni Merkez Hakem Kurulu.
Yazın bu arada tabii şeyi de hatırlatayım. Top sende dedikten sonra hemen topu aldım, böyle pası verir gibi yapıp topu çektim resmen.
Evet,
Adeta benim yaptığımda hoş değildi.
çalım yaptım.
Ama şunu söylemek istedim.
Çalım yaptım. Evet.
TFF ve yazın yaptığımız iki programda TFF ve MHK hakkında konuşmayı eksik etmemiştik. O programları da izleyebilirsiniz diye hatırlatayım istedim. O yüzden araya girdim. Buyur, şimdi sendeyiz.
Evet. Evet, geçen Lale Orta seçildiğinde biliyorsun söylemiştim. Gerçekten samimi olarak çok başarılı olmasını istiyorum dedim. Ama olamayacak demiştim. Ve olamadılar. Çünkü geçmişten günümüze olamadılar, olamıyorlar ve olamayacaklar. Çünkü bu sistem devam ettiği müddetçe, bu sistem çarkları içerisinde en değerli, en vasıflı insanı da getirseniz maalesef bu sistem çarkları içerisinde yok olup gideceklerdir. Şimdi Ahmet İbanoğlu ve Merkez Hakem Kurulu'nda maalesef üzülerek söylüyorum başarısız olacak. İnşallah başarılı olur ama başarısız olacak. Şimdi Merkez Hakem Kurulu'na bakıyoruz. Orada ilginç olan şeyler var. Hemen sayayım. Başkan Ahmet İbanoğlu, Ünsal Çimen, Tolga Özkalfa, Ahmet Erdoğan, Sefer Altuntaş, Erhan Sönmez, Seçim Demirel, Ziya Çetin, İbrahim Çınar. Şimdi Ahmet İbanoğlu 65 yaşında, Merkez Hakem Kurulu'nda iki kere görev yapmış. Bu üçüncü görevi.
Ünsal Çimen 64 yaşında. Defalarca görev almış Merkez Hakem Kurullarında. Tolga Özkalfa 46 yaşında Merkez Hakem Kurullarında görev aldı. Ahmet Erdoğan 73 yaşında. Bu da görev aldı daha önce. Sefer Altuntaş 70 yaşında. Bu da daha önce görev aldı. Seçim Demirel 47 yaşında ilk kez görev alıyor. Ziya Çetin 55 yaşında ilk kez görev alıyor. İbrahim Çınar 55 yaşında ikinci dönemi Merkez Hakem Kurulu'nda. Yani Merkez Hakem Kurulu'nda görev yapan 3 kişi ilk kez görev yapıyor. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Biri 70 yaşında, biri 73 yaşında. 70 yaşına ayak basmış olan bir insanın dernek üyeliği düşer diyor. Yani hakemlik ve gözlemcilik yapamaz diyor. Ama bizim dernek başkanımız zaten 70 küsur yaşında. Biliyorsun mahkemesi devam ediyor hala o dernek seçimlerinden dolayı. Ve bir iddia, güçlü bir iddia, Merkez Hakem Kurulu'nu %90'ını dernek başkanı Abdurrahman Arıcı'nın oluşturduğu söyleniyor. Yani Abdurrahman Arıcı'nın Merkez Hakem Kurulu olduğu söyleniyor. Yazık yani ben seçim hocamızın inşallah, yani seçim hocanın içinde olması inşallah başarılı olurlar diyoruz hepsi için ama yani şimdi bakıyoruz 3-4 kere bu kurullarda görev almış, daha önce görev almışlar. Madem bunlar başarılıydı, neden daha önce bu kurullardan ayrıldılar? Ve niçin başarılıydılar, getirildiler, eyvallah, o zaman hakemler başarısız. Ve sürekli Merkez Hakem Kurulu değişiyor. Ve Merkez Hakem Kurulları başarısızsa neden hakemler sürekli eleştiriliyor o zaman? O zaman hakemler başarılı demek. Ve hakemlerin başarısızlıkları Merkez Hakem Kurullarını görevlerinden uzaklaştırıyorsa, uzaklaşmalarına ve sebep oluyorsa, neden oluyorsa o zaman hakem kadrosunda problem var demek. Yani problem bir yerde problem var. İşte problem sistemde. Komple bütün bir sistemde problem var. Onun için bu Merkez Hakem Kurulu'nda burada not düşeyim. Yani çünkü Lale Orta döneminde de not düşmüştüm biliyorsun. İnşallah başarılı olurlar ama olamayacaklar demiştim. Olamadılar. Çünkü Lale Orta hocamızın ve ekibinin yetersiz ve yeteneksiz olduğundan kaynaklanmıyor bu başarısızlık. Maalesef sistemden kaynaklandığı için bunlar, bu arkadaşlarımız da, bu hocalarımız da başarılı olamayacaklar. Ama sanırım akil insanlar var orada, işte 73 yaşında, 70 yaşında. Onlarla beraber yollarına devam ederler. Şimdi Süper Lig hakem kadrosu, yardımcı hakem kadrosu ve gözlemci kadrosu açıklandı. Orada ilginç şeyler var. Onları da hemen paylaşayım. Şimdi Süper Lig hakem kadrosu 26 kişiden oluşuyor. Bak 26 kişiden oluşuyor. İlginç olan bir şey, bakayım dikkatini çekecek. İstanbul'dan 6 hakem, Ankara'dan 3, Antalya'dan 3, İzmir'den 3, Bursa'dan 2, Çanakkale'den 2, Sakarya'dan 1, Eskişehir'den 1, Kayseri'den 1, Aydın'dan 1, Denizli'den 1, Adana'dan 1, Trabzon'dan 1. Var hakemleri 14 tane. İstanbul'dan 3, Ankara'dan 2, İzmir'den 2, Edirne'den 1, Kocaeli'den 1, Sakarya'dan 1, Eskişehir'den 1, Manisa'dan 1, Antalya'dan 1, Trabzon'dan 1. Doğudan var mı?
Yok ama neden yok bilmiyoruz tabii.
Doğudan.
Benim aklıma ilk acaba hani deprem gibi bir olay yaşandı. Oradaki sonuçta büyük şehirlerdeki hakemler daha tecrübeli oluyor.
Hayır. Eskiden de yoktu.
O yüzden acaba orası tercih edilmedi mi?
Eskiden de yoktu. Çok iyi niyetli düşünüyorsun. Eskiden de yoktu. Şimdi de yok. Çünkü hiçbir şekilde doğuya yatırım yapılmıyor maalesef. Hiçbir şekilde yapılmıyor. Süper Lig yardımcı hakemlerine bakalım o zaman. İstanbul'dan 15. İzmir 8, Ankara 5, Trabzon 5, Antalya 3, Adana 3, Bursa 2, Manisa 2, Denizli 2, Rize 2, Eskişehir 1, Balıkesir 1, Kocaeli 1, Sakarya 1, Düzce 1, Kayseri 1, Aydın 1, Ordu 1, Samsun 1. Yani koskoca Doğu ve Güneydoğu'dan, koskoca bölgeden bir tane daha yardımcı hakem çıkamıyor mu?
Hiç yok. Hiç yok.
Tamam onu da geç. Hadi tamam hadi diyelim es geçildi. Süper Lig gözlemcilerine bakalım. 25 kişi. İstanbul 4, Ankara 3, Manisa 2, Trabzon 2, Balıkesir 1, Burdur 1, Eskişehir 1, Giresun 1, İzmir 8, Mersin 1, Kocaeli 1. Gözlemci de yok doğuda. Serdar Tatlı niye gözlemcilik yaptırılmıyor Serdar Tatlı'ya? Eski Merkez Hakem Kurulu Başkanı bu hakemleri aforoz edeceksin dendi ve istifa etti. Bunu yapmadı ve istifa ettiği için niye görev verilmiyor bu arkadaşımıza, bu hocamıza? Ha, işte bak. Yani bunları burada not olarak düşüyorum ki bu programımızda ileride bunlar bize lazım olacak. Onun için bunları not. İstersen maçlara geçelim.
Ağzına sağlık.
Sağ ol. İstersen maçlara geçelim.
Maçlardan önce ben şunu eklemek istiyorum.
Tabii.
Yani bir kere zaten bu dernek yasasına göre 70 yaşından büyük kişilerin üyeliğinin düşmesi bir yana, hani bir yasa var ortada zaten bununla alakalı. Bir diğer yandan da yani hakemlerle ilgili maç anında konuşulanları, maç sonunda konuşulanları, medya ve dünya bu kadar hızlıyken bu kişiler bu hıza ve bu konuşulanlara nasıl adapte olup önlem alacaklar, nasıl hızlı hareket, nasıl hızlı reaksiyon verecekler? Ben de büyük bir soru işareti oluşturuyor bu kısım. Diğer kişilerle ilgili pek bir sorunum yok tabii de. Yani yaş ortalamasının bu kadar olmasına gerek var mı? Günümüz futbolunda sürekli hakemlerin maçı nasıl yöneteceğine dair yeni kararlar çıkıyor.
Yani bu işi evet.
Kimi maçlarda, kimi ülkelerde, kimi kupalarda farklı uygulamalar yapılıyor hakemlerle alakalı. İşte Kadınlar Dünya Kupası'nda izliyoruz. Artık anons yapıyorlar. Belki ilerleyen zamanda işte bunu görecekler, buraya adapte edecekler. Ama işte böyle bir takip hızını dünyanın her yerinde her gün futbol oynanırken bu hızda sürüp akıp giden değişiklikleri nasıl takip edecekler, ben onu çok merak ediyorum. Bu birazcık
Etmeyecekler.
Yani hemen soruna cevap vereyim.
Hareket gerektiren, canlılık gerektiren bir iş çünkü. Belli bir yaşa gelmiş insanlar bunu yapamaz demiyorum.
Hemen soruna cevap vereyim.
Tabii ki onların enerjisi ayrı bir şey. Ama bir yerde jenerasyonu, iletişimi, internet çağını yakalamakta onlardan daha genç olanlara göre dezavantajlı olduklarını düşünüyorum. Bu da Merkez Hakem Kurulu'nun daha iyi işleyişine etki eder haliyle. Tabii ki Seçim Demirel hocamızı da tebrik edelim.
Tabii ki.
Başarılar dileyelim.
Tebrik ediyoruz, başarı diliyoruz. Evet. Bence az bir tane değil, iki üç tane, bana göre 2-3 tane kadın üye olması lazımdı bu listede.
İlk defa böyle bir görev alıyor. Tabii o sayının da daha fazla artması lazım.
Bir ikincisi
Her seferinde bir adet temsili niyetini alıyorlar adeta.
kesinlikle. Aynen. Evet.
Bu sayının artmasını diliyoruz. Programlarımıza konuk olan Seçim Demirel hocamıza da bir kez daha başarılar dileriz buradan.
Bak canı gönülden başarılar diliyorum.
Bunu söyleyeyim söylediklerinle alakalı.
Kurula da başarılar diliyoruz ama olamayacak maalesef. Üzgünüm. Üzgünüm. Yani üzülerek söylüyorum bunu. Ve şöyle bu bak dedin ya işte bunlar yaş olarak şöyle evet yetenekli, tecrübeli olabilirler.
Yani
Ancak, ancak ve ancak. Şimdi bunlar nedir biliyor musun? Merkez Hakem Kurulu. Bunlar kendi bölgelerinde ben Merkez Hakem Kurulu üyesiyim. Merkez Hakem Kurulu koltuğuna sahibim. Havası için oradalar. Bir. Peki soruyorum. Cüneyt Çakır nerede şu anda?
eğitim biriminde değil mi?
Hayır, hayır. Gürcistan Merkez Hakem Kurulu Başkanı oldu.
Hadi ya.
Barış, tabii Barış Şimşek Azerbaycan Merkez Hakem Kurulu Başkanı.
Azerbaycan'daydı o bayağıdır.
Şimdi, evet, Gürcistan'a geçti Cüneyt Çakır. Şimdi Çakırcılar ve Arıcılar. Şimdi ben hep bu kutuplaşmadan, hakem camiası içerisindeki bölünmeden, parçalanma, Ankara,
Arıcılar değil, Arıcıcılar.
işte <laughs> Arıcılar, işte Ankara grubu, işte İzmir grubu, İstanbul grubu, yani o kadar birbirine karışmış ki, birbirine geçmiş ki, güç kavgası haline gelmiş ki, onun için bu camia maalesef sistemi kökten değişmedikten sonra, radikal kararlar alınmadıktan sonra maalesef ben bir kurul üyesi daha söyleyeceğim sana.
Abdurrahman Arıcıcılar.
İleriki haftalarda bunu göreceksin, diyeceksin ki aa evet öyleymiş. Mehmet Büyükekşi bir diğer kurul üyesi. Neyse. Geçelim istersen diğer. Şimdi para, makam, mevki, şöhret görüyorsun insanların neler yaptırıyor. Gürcistan'a bile gönderiyor, Azerbaycan'a bile gönderiyor. Neyse, şimdi geçelim istersen maçlara. Trabzonspor maçıyla başlayalım. Cuma günü başladı maç.
Başlayalım.
İlk açılış maçımızdı. Zorbay Küçük yönetmişti maçı. Bu maçta yok, çok, çok olmadı.
Tartışmalı kararlar oldu diye hatırlıyorum böyle. İlginç kararlar oldu sanki.
Çok olmadı. 4 tane pozisyon aldım ben. 42. dakikada Antalyaspor'un penaltı beklediği pozisyonda devam kararı doğruydu. Onu söyleyeyim. Yine 52. dakikada Trabzonspor hocasına verilen sarı kart Bilmiyorum izleyebildin mi? Aşırı bir tepki gösterdiği bir pozisyonda su şişesini yere fırlattı. Sular havaya fışkırdı. Yani aşırı tepki ve bu sarı değil kırmızı olmalı. Çünkü UEFA diyor ki aşırı tepki, jest ve mimiklerle aşırı tepki gösterirse bu kırmızı olması gerekiyor. Burada sarı verdi. Burada bence hata yaptı. Kırmızı vermeliydi. 53. dakikada Antalyasporlu Buksa mı nedir adı bilmiyorum. Penaltı beklediği bir pozisyonda, evet, penaltı beklediği bir pozisyonda devam kararı doğru ve hakemlere şimdiden uyarı yapalım.
Forvet. Evet.
Kendini çok yere attı bu maçta. Sürekli penaltı bekledi.
Aynen.
Ve bu futbolcuya dikkat etmeliler ve aldatmaya yönelik harekette sarı kart vermeliler. En kısa zamanda bunun önlemini almaları lazım. Yine 88. dakikada yine bu aynı şekilde penaltı bekledi dediğim gibi.
Evet. Yine çok bekledi.
Hakemler buna dikkat etmeli. Yani bu maçta öyle çok hani hakemi aslında zorlayacak bir pozisyon olmadı bu maçta. Rahat geçen bir maç oldu.
Evet. Ama hakem Zorbay Küçük olduğu için yine de zorlanıyor yani biliyorsun.
Her an her şey olabilir. <laughs> Her an her şey olabilir. Evet, isim üzerinde seyrediyoruz maçı o zaman. Acaba ne olacak diye. Bir hata olur mu diye. Ve Konyaspor İstanbulspor maçını Burak Pakkan yönetti. Bu maçta da hemen 60.
Evet, kırmızı kart gördük orada.
dakikada İstanbulsporlu Ali Yaşar'a verilen sarı kart doğru. Bence sınırdaydı bu pozisyon. Çok tehlikeli hareket yaptı aslında. Bu pozisyon bana göre kırmızı bile olabilirdi. Çünkü kardeşim biz hep ne diyorduk? Böyle giriş olmaz kardeşim. Sen rakibe bu şekilde giremezsin.
Evet.
Bunu her programımızda söylüyoruz. Yine 73. dakikada Ali Yaşar'ın gördüğü ikinci sarı kart doğru. Rakibin ayağına basıyor bariz bir şekilde. Yani doğru bir kırmızı kart, iki sarı kart oldu. 78. dakikada saha karıştı ve sonrasında iki sarı, iki kırmızı kart çıktı. Şöyle diyor ki hakemler için şeyde diyor ki FIFA diyor ki işte olay karışmışsa, bir ortam kalabalık bir karışıklık olmuşsa orada en şeyini seçeceksiniz. Hani en çok olaya kim karıştıysa hani gerçekten bariz bir şekilde onları seçip onlara artık ikişer tane, üçer tane neyse göstereceksiniz kartlarınızı. Burada da doğru uygulama yaptı Burak Pakkan. İki sarı, iki kırmızı kart göstererek doğru karar verdi. 90+1'de İstanbulspor'un kazandığı penaltı doğru. Kafa topuna şey var. Bir de bu şey yanlış anlaşıldı maalesef. El pozisyonu değişti deniyor ya. Hayır, değişmedi efendim. Sadece bu sezon öncesi Merkez Hakem Kurulu seminerinde vurgu yapıldı bu pozisyona. Hani ele temaslar pozisyonuna vurgu yapıldı sadece. Tekrar edildi. Üstüne basa basa tekrar edildi. Şimdi herkes diyor ki el kuralı değişti. Hayır, değişmedi efendim. Aynı kural. Geçen sene de aynı uygulanıyordu. Ondan önceki sene de. Yani değişmedi.
Herkes işine geleni söylüyor tabii biliyorsun.
Şimdi orada aynen. Orada 90+1. dakikada kazandığı penaltı doğru çünkü orada Konyasporlu oyuncu topa öyle bir çıkıyor ki iki elleri havada topa zıplıyor. İki eller havada topa zıplanmaz ki kardeşim sen. <laughs> Yani bu şekilde olmaz. Onun için orada verilen karardır. Yani Burak Pakkan Zaman zaman böyle etki altında kalır gibi oldu ama genel itibariyle güzel maç yönetti. Ama şöyle diyeyim, bunu izlerken yine önümüzdeki haftalarda isim üzerinde izleyeceğimiz hakemlerden biridir. Onu da belirteyim burada. Kasımpaşa Ankara Gücü.
Burak Hoca'yı takip edeceğiz.
Evet. Onu, aynen.
Kasımpaşa Ankaragücü 3-2 bitti.
Ankara Gücü maçını Bahattin Şimşek yönetti.
Kasımpaşa'nın galibiyetiyle.
Evet. Aynen. Kasımpaşa'nın 90 artı dakikada penaltı beklediği bir pozisyon vardı. Devam kararı doğru. Burada öyle çok pozisyon olmadı maçta. Güzel, ilk kez beğendim. Bahattin Şimşek güzel maç yönetti. Genel itibariyle. Çünkü çok tempolu güzel maç oldu. Çok keyifli maç oldu. Ben geniş özetini izlerken çok keyif aldım açıkçası. Çok güzel maç oldu.
Hı hı.
Keyifli de maç yönettiler. Tebrik ediyorum hakem ekibini. Bak biz yeri geldiği zaman tebrik ediyoruz. Biz yapılması gerekenleri söylüyoruz.
Her zaman ama onlar yani sezonlar boyunca mevzular,
Ama ilk haftalar böyle geçiyor genelde. İlk haftalar <laughs> böyle geçiyor genelde.
evet. İlk haftalar evet. Genelde takımlar da ya işte ilk haftalar deyip hakemlere de onlar da yüklenmiyor.
Evet. Aynen evet. Şimdi Pendikspor Hatayspor maçı zaten çok farklı bir maç oldu. 5-1 Pendik kazandı. Çağdaş Altay yönetti.
Hatay kazandı.
Evet, temiz maç oldu. Yani hakemlik herhangi bir şey olmadı maçta. Birkaç pozisyona baktım. Hepsi doğru kararlardı. Onun için onları almaya gereği duymadım. Yani verilen kartlar, fauller genelde doğru kararlardı. Onun için temiz maç oldu. <clears throat> İlginçtir. Ben Kayseri Galatasaray maçında pozisyon bulamadım. Bu kadar vasat, bu kadar ben çok kötü maç oldu bence.
Pozisyon yoktu. Ben de çok kısa bir süre izleyebildim.
Çok kötü maç oldu. Yoktu. Yani izledim aşağısından yukarısından bulamadım. Ben bulamadım. Geniş özeti izledim. Yani hakemlik hani hakemi zorlayacak böyle bir pozisyon olmadı. Ben çok vasat bir maç olduğunu düşünüyorum.
Maç olarak da genelde bir pozisyon <laughs> olmadı diyebiliriz.
Onu diyorum evet, yani pozisyon <laughs> yoktu. Sivasspor Samsunspor maçı Murat Erdoğan yönetti. Bu da temiz maç oldu. Güzel maç oldu.
İzledim. Orada da kendini yere atanlar vardı galiba.
İnşallah işte bak onu diyorum. Şimdi ilk hafta belki es geçti hakemler ama buna çok dikkat etmeliler. Aslında şimdiden ilk haftadan buna önlem almaları lazım. Aldatmaya yönelik hareketler sarı kartları kesinlikle kullanmaları lazım. Bu geçen sene de biliyorsun çok yaşandı. Onun için buna çok önlem alınması lazım. Fenerbahçe Gaziantep maçı. Abdülkadir Bitigen yönetti bu maçı.
İyi yönetti mi?
Maxim'e verilen kart, VAR yönetti maçı.
Güzel.
Yani bu kadar herhalde sorunun cevabı budur. Onun için daha uzatmaya gerek yok. Pozisyonları <laughs> değerlendirelim istersen.
Gerek yok. Biz aldık cevabımızı.
Maxim'e verilen iki kart da doğru. Yani bak hakem hata yapmış olabilir. Ama Maxim sen bir futbolcu olarak bunları yapamazsın kardeşim. Sen bunları efendim o ilk pozisyonda hakem faul verdi veya vermedi. Sen itiraz ediyorsun aşırı derecede ve itirazını devam ettiriyorsun. Bana göre doğru kart verdi. Daha sonra su molası verdiği zaman hakem de hakemi alkışlayarak, dördüncü hakeme dönüp alkış yaparak dalga geçercesine hakemi küçük düşürücü. Orada da ikinci sarı kart doğru. Kırmızı kart atılması doğru.
Hak etti.
Daha ilk hafta yani de kardeşim bismillah yani Fenerbahçe'yle deplasmanda oynuyorsun yani. Takımını 10 kişi bırakmaya hakkın yok senin.
45 artıda verilen penaltı sonra VAR'dan iptal edilmesi doğru. Onu söyleyelim. Çünkü orada artık şey denmiyor ona, biliyorsun. Destek kolu denmiyor. İşte doğal reaksiyon deniyor. Vücudun doğal reaksiyonu deniyor. Onun için bu kolun genişlemesi, uzaması, açılması yok burada. Veya topu alıp sürüklemiyor kol. Onun için orada hakem o şekilde gördü. Doğru olabilir. Ama burada yardımcı hakem verdi o kararı. Abdülkadir Bitigen yine görmedi. Var yardımcı hakem verdi ki yardımcı hakem ona karışamaz. Çünkü şu deniyor. Yardımcı hakem çok bariz, açık, net bir şekilde olursa hakemi uyarabilir. Burada VAR devreye girdi Allah'tan. VAR hemen devreye girdi o kuralı hatırlatarak iptal edilmesi doğruydu. 53. dakikada verilen penaltı doğru ve VAR ile verildi ama işte. Bak VAR ile iptal edildi, VAR ile penaltı verildi.
Evet.
İşte yani VAR olmasaydı ne olacaktı peki? Yani orada o penaltı.
Bol gollü bir maç olacaktı. Üst oynayanlar daha fazla sevinecekti.
Evet.
3.5 üst oynayanlar.
96'da Gaziantep'in penaltı beklediği pozisyonda devam kararı doğru. Çünkü kol doğal konumda top şimdi defans oyuncusu kendi takım arkadaşını uzaklaştırmaya çalıştığı bir top.
Evet.
Bu arada o oyuncu da eline temas eden oyuncu da yine ayağını kaldırıp hamle yaparken top gelip doğal konumda olan eline çarpıyor.
İkisi de aynı topa vurmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bunlar penaltı olmaz. Bu tür kendi vücudundan sekip eline geliyorsa penaltı olmaz. Çok abartılı ve açık değilse kolu. Yani doğal konumdan şöyleyse kolunu havalara kaldırmışsa, çayda çıra oynar gibi hareketler yapıyorsa tabii ki o farklı. Ama burada olmaz.
Ya zaten şöyledir ki yani evde denenebilecek bir hareket.
Doğal konumda.
Sağ ayağınızla havada bir yastığa vurmaya çalışın.
<laughs>
Sol eliniz illaki havaya kalkacak. Dengenizi sağlamanız lazım çünkü.
Mutlaka.
Başka türlü olmuyor iş.
Evet.
O da denge kolu.
Orada da devam kararı doğruydu.
Doğal hareketi.
Ama maç geneline baktığımda Abdülkadir Bitigen es geçtiği kartlar, verilen verilmeyen fauller, verilen verilmeyen kartlar. Yani vasat, altı vasat maç yönetti, onu söyleyeyim. Adana Demir Rizespor maçını Ümit Öztürk yönetti. O da çok güzel, keyifli, heyecanlı bir maç oldu. Geniş özetini izledim. Evet, kartlar vardı, pozisyonlar vardı ama yani şaşırtıcı bir şekilde Ümit Öztürk doğru kararlar verdi.
12 tane sarı kart var Adana Demir Rize maçında.
Evet. Formda güzel, doğru kararlar, doğru kartlar. Bir iki tane,
Peki 90 artı 16 yazıyor bu ekranda. Ben takip ettim live score'da önümde. 90 artı 16 doğru mu hocam peki?
evet,
Yani bu 12 sarı kart doğru da 16 doğru mu?
doğru. Doğru çünkü hani su molası da veriyorlar ya artık maçlarda. Su molası da veriyor.
Şey gibi geliyor böyle.
Orada çok, çok oyuncu değişikliği oldu.
Devre arası 15 dakika ya devre arası. Abi hadi bir 15 dakika daha oynayalım be <laughs> falan gibi olmuş sanki.
Evet. Şey yani, çok çok şey oldu bir de oyuncu değişikliği çok oldu. Sakatlıklar oldu falan derken 16 dakika yani normal.
Tabii tabii. Bunlara lafımız yok. Ama 16 yine de herhalde Süper Lig'de bir rekor.
Evet. Biraz evet. 16 biraz Rekor. Ümit Öztürk rekor kırmayı sever biliyorsun.
Evet.
Göreceğiz. İlerleyen haftalarda göreceğiz. Karagümrük Beşiktaş maçını Erkan Özdamar yönetti. Burada da ben bakıyorum.
Bence Necip'e sarı kartı atladı.
Necip çift sarıdan kırmızı görmeliydi. Necip çift sarıdan kırmızı görmeliydi. Şimdi oraya geliyorum. 12. dakikada Abubakar'a yapılan hareket sarı kart olmalıydı. Bu es geçildi. Abubakar'a bir faul yapıldı. Bu es geçildi. 23. dakikada Beşiktaş'ın atağında verilen sarı kart doğru. 47. dakikada Beşiktaş'ın kazandığı penaltı kararı doğru. 35. dakikada Necip'e gösterilen sarı kart doğru. Ancak tehlikeli. Mesela o geliş çok tehlikeli. Yani evet ayağını sıyırıyor rakibin ama o çok tehlikeli bir geliş. Ayağına tam gelmiş olsa zaten kırmızı. Yani sınırda çok tehlikeli bir hareket. Ama yine orta sahanın orada bir pozisyonda Necip de kafa topuna çıkıyor Gaziantep oyuncu ama Necip'in hem eli hem dirseği rakibin yüzüne geliyor. Ne diyor kuralda?
Necip direkt dirsek atıyor orada Salih Dursun'a.
Evet. Yüze gelen kollar, eller sarı kart.
Burada bir soru. Şimdi bu direkt bir sarı kart aslında.
Bu. Evet.
Eğer Necip'in ilk sarı kartı olsaydı bu, VAR girmezdi devreye. Değil mi? Burada böyle bir şey yok.
Evet.
Sarı kart göster hocam demez VAR. Kırmızı kartsa girer.
Yok demek.
Burada ikinci sarıdan kırmızıya döndüğü için VAR devreye giremez mi?
Yok, sarılarda girmiyor VAR devreye.
Ama işte kırmızıya dönüyor hocam.
İşte olmuyor işte. Sadece yanlış oyuncuya sarı kart gösterirse VAR çağırır. Der ki yanlış oyuncuya sarı kart gösterdi.
Onu anladım.
Evet. Ama burada karışmıyor maalesef. Bariz. Çünkü orada hakem şey diyor. Hakem pozisyonu gördü. Faul dahi çalmadı. Bak sen sarı karttan bahsediyorsun. Faul çalmadı pozisyona.
O da doğru.
Sen sarı kart. Şimdi VAR diyecek olarak gel kardeşim buna faul mu çal diyecek yani. Onun için yine Beşiktaş'ın attığı bir golde hakem kaleciye faul çaldı. Doğru karar. Evet, kaleciye faul var bana göre. Ancak kardeşim siz yani Erkan Özdamar hala kendini geliştiremedi galiba. Kardeşim ne diyor? Pozisyonun devamını bekle. Pozisyon sonuçlansın. Ondan sonra düdüğünü çal. Şimdi orada gol oldu. Kaleciye faul yok diyelim. Ne olacak? VAR devreye giremez. Sen orada düdüğü çaldığın için VAR bir daha devreye giremez. Ama gol olduktan sonra sen faul düdüğü çalmışsın. Faul yoksa hatalı kararsa VAR seni zaten çağırır monitöre. Der ki gel kardeşim bir seyret. Veya faul varsa der sana ki evet faul var. Doğru karar. Ama işte burada acele ediyor. Bunu hatta geçen sene de yaptı birkaç maçta hatırlarsan bunları konuşmuştuk. Erkan Özdamar bunları birkaç maçta yaptı. Ve maalesef hatta geçen sene ondan önceki sene mi sezon başı mı geçen sene Fenerbahçe maçında yaptı sanırım.
Yapar Erkan Özdamar.
Öyle hatırlıyorum.
Evet. Yani işte Necip'i söylediğimiz gibi o ikinci sarıdan kırmızı olmalıydı.
Sabıkalı bir hakem bu konuda.
Yine 90. dakikada Karagümrük penaltı beklediği pozisyonun devam kararı. Doğru, yine aynı şekilde Karagümrük oyuncu topu çeviriyor kafayla. Beşiktaş oyuncunun kafa topuna çıkarken doğal konumdaki ya şuraya da çarpsa, şuraya da çarpsa değil.
Formasına çarpıyor zaten.
Çünkü pozisyon yani doğal konumda olan bir kol.
Hı hı.
Yani kolu vücut genişlemiyor.
Anladım.
Onun için doğru pozisyon karar. Bir pozisyon vardı. Hangi maçtaydı? Onu şimdi aklıma bir maçta yine penaltı verilmişti de doğru karardı. Orada mesela elle yine oynama vardı ama orada oyuncunun kolu uzuyor. Yani açılıyor. Vücut genişliyor. Genişlediği için bu penaltı. Onun için bir de şey değişti, onu söyleyelim buradan. Kaleye atılan şutlarda top kola çarpıyordu, yani el veriyordu veya penaltı veriyordu veya ceza dışından serbest vuruş veriliyordu. Sarı kart veriliyordu. Şimdi burada sarı kart kalktı. Sarı kart yok artık. Onu bir söyleyelim. Bunlara sarı kart verilmeyecek artık. Ama tabii kaleye giren topu çıkartırsa o kırmızı zaten. O bariz gol şansı olduğu için.
Yani nasıl? Şutu attım, oyuncunun eline çarptı, gol oldu.
Ne? Hayır hayır. Şut attın. Ceza sahası önünde benim elime kolumla kestim.
Evet.
Mesela ceza sahası önünde. O penaltı yaptım. Sarı kart oluyordu bunlar. Şimdi sarı kart olmuyor.
Niye?
Şimdi sarı kartı kaldırdılar.
Çünkü bir kere ceza verdik diyorsun.
Evet, yani onun için sarı kartı kaldırdılar. Şimdi orada sarı kart verilmiyor.
O zaman sürekli elle vuralım kardeşim. Sarı kart da sarı kartın amacı o.
<laughs> Evet. Bu hafta en çok
Bak hani bu o kadar tehlikeli bir şey ki başınız bayağı bir belaya girebilir. Yapmayın böyle şeyler aslında demeyi mesajını veren bir şey o sarı kart cezası bence ama işte yani çok fazla o zaman el görürüz yani o zaman.
ah, işte maalesef. Bir de
Bilerek de açar.
ama şöyle tabii o çok abartılı bariz bir şekilde yaparsa artık o yani sportmenliğe aykırı hareket olur. O sarı olacak tabii ki. Hani sadece pozisyon gereği hani dönerken kolumu açtım, çarptım. Bu ayrı bir şey. Ama tabii ki topu geçmesin diye kolumu uzattım böyle 90 derece açtım, 180 derece açtım, topu engelledim. O tabii ki sarı. Yani o kadar sportmenlik dışı hareket olur.
Okey, anlaştık.
Bu hafta en çok beğendiğim Alanyaspor Başakşehir maçında Tugay Kaan Numanoğlu. Tebrik ediyorum. Güzel maç.
Hayret.
Evet. Tugay Kaan Numanoğlu güzel.
Tugay Kaan Numanoğlu'nu tebrik ederek bitiriyoruz bu haftayı.
Evet.
Ağzına sağlık Halil İbrahim. Harika, akıcı bir program oldu sayende. Bu işkenceye katlandığın için bu sıcak İstanbul günlerinde.
Estağfurullah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Memnuniyetle.
Evet, ben bu hafta biraz maçları kaçırdım ama bu hafta sonundan itibaren tekrar rayına oturtacağım ben de. Daha fazla maç izlemeye başlayacağım.
Evet.
Özetleri zaten takip ediyorum ama evet. Çünkü ben açık söyleyeyim maçların <laughs> bu hafta değil, yani geçen hafta değil, şimdiki cuma günü başlayacağını düşünüyordum.
Bu hafta başlayacağımız Evet.
Çünkü bu kadar erken lig başlamaz. Bu kadar sıcakta top oynanmaz. Yani gerekirse takvimi biraz daha sıkıştırmak uygun olabilir. Ayrıca Haziran'ın ortasında neredeyse lig bitti Türkiye'de. O yüzden de oyunculara da birazcık nefes alma zamanı vermek iyi olabilirdi. O yüzden ben de bu şaşkınlıkla maçları biraz kaçırmış oldum diyeyim. Ve hakem günlüğünü söyle abi.
Doğrudur. Ben de zaten geçen zaten birkaç maçı izledim. Öbürlerini zaten bir paket halinde bir gün boyunca özetlerini izledim. Notları çıkardım falan yani. <laughs> Için böyle oldu.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Rica ederim.
Hakem günlüğünde sezonu böyle açtık. Sezonun ilk programında, 3. sezonun ilk programında Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte Süper Lig maçlarındaki önemli pozisyonları, kartları, kararları değerlendirdik. Yeni MHK'ye başarılar diliyoruz ama öngörümüz olamayabilecekleri yönünde. Onu da ekleyelim özet olarak diyelim ve programı beğendiyseniz takip ediniz lütfen kanalı ve önümüzdeki hafta görüşene dek yorum yazın, like atın. Belki Twitter'dan Halil'e ya da bana yazın. Şu maçta şu pozisyon oldu, onları da bir konuşsanıza diye. Onlara da değinmeye çalışırız. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bay bay.